Evet arkadaşlar, kuluçka makinamızı hazırladık. Size ilk şöyle bir detayları bir ince anlatarak devam edelim. Şu üstteki arkadaşlar zaman rölesi 60 dakikada, yani 1 saatte bir 33 saniye çalışıyor. Yani bu ne demek? Şu kuluçka viyolünü hareket ettirmesini sağlıyor. Yani tavuğun altındaki hareketi, yani onun kadar yapamasa da onu yakınını sağlamaya çalışıyor. Şuradaki altındaki gördüğünüz bu dijital termostat. Bu 36 dereceye düştüğünde çalışıyor. 37 dereceye çıktığında duruyor. Yani bu şu şeyleri çalıştırıyor, ampulleri çalıştırıyor. Ampullerle beraber fanlar ortak çalışıyorlar. Yani derece düştüğünde ampuller ısıtmaya başlıyor. Aynı zamanda fanlar da devir daim yapmaya başlıyor. Şimdi sizlerle beraber yumurtaları viyollere koyacağız. Bunlar da ayrıca mavi yumurta. Değişik bir ırk bunlar. Daha önce ben normal yumurtalarda çıkardım. Bir de mavi yumurtada deniyorum. Bunlar burada 19 gün böyle viyolde hareketli şekilde duracaklar. Son 3 gün kala bu viyolü çıkaracağız buradan. Yumurtaları sade bir şekilde kıpırdamadan 3 gün hiç kıpırdamadan duracaklar öyle. 21. günü tamamladığında civcivler kendisi kabuklarını kırarak dışarıya çıkacaklar. Bunları böyle seyrek seyrek koyuyorum ki hem güzel güzel hava alsınlar. Isı dengesi dağılımı düzgün olsun diye.
21 gün sonra bunların çıkış şekillerini videomda göreceksiniz. Onları da video çekeceğim. Evet. Şimdi şuraya şöyle plastik kap koyuyorum. Böyle dışarıdan buna bir müdahale edebileceğimiz bir hortumla. Şuradan hiç kapağını açmadan hortumunu koyabileceğiz, suyu koyabileceğiz oradan. Şimdi kapağını kapatıyorum. Evet. Bunu köpükten yaptım ki yalıtımı güzel olsun. Yani enerji tasarrufu sağlasın. Bir de şöyle şuraya bir pencere yaptım. Buradan görebilmek için. Evet. Sıcaklık 37 derece. 36-37 derece arasında olması gerekiyor. Şimdi soğuk olduğu için nem %73 gözüküyor. 50 ile 60 arasında olması gerekiyor nemimiz. Nem eğer eksik geldiğinde o yanına bir şişe daha ilave edebilirsin. Yani 50-60 arası, 55 aralığında olacak. Şuradan su ilave edilebilir. Yani gerektiği kadar. Sistem bu şekilde arkadaşlar. 21 gün sonra bu civcivlerin çıkışını göreceğiz. Pencereyi de kapatalım. İyice sıcaklığını muhafaza etsin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.